Metin'i bulduk, keseceğiz ama Cinhe kardeşimiz müsaade etmiyor. Hemen kendisini kandırıp Metin'den uzaklaştırma taktiğini yapıyoruz. Cinhe'yi Metin'den uzaklaştırıp orada ölüyoruz ve tekrardan çaktırmadan Metin'in yanına gidiyoruz. Kandırdım Nazlı yarim sonunda çılgın sözlerle. Şu an için böyle şeylerle biraz can çekişiyoruz ama o kadar olacak, Epsiz Yardımsız oynuyoruz. Bu da işin tadı tuzu. Cinhe ablamıza kandırı attığımıza göre metnimizi gönül rahatlığıyla kırabiliriz.